Patates kızartmasıyla burgerin tadını çıkarmak ne kadar güzel. Sizi ne kadar çok seviyorum bebeklerim. Şimdi bu seviyeye geçeceğim. Acıktım çok. Ay, koşuyorum koşuyorum. Şimdi sadece hamburgerimi alayım. Aa, yardıma ihtiyacı var. Sanırım küçük bir hamburger alacağım ama acele etmem gerekiyor. Aa, bu ne çığlıklar? Hayır, yemek alıyorum. Bence tam gereken. Hemen bebeğe koşayım. Ben çok acıktım. Aa, bu ne? Harika. Tam ihtiyacım olan. Şimdi challenge'e gidin. Neredeyiz biz? Neler oluyor? Challenge başlasın. Tamamdır. Lezzetli bir pizza yemek istiyorum. Tamamdır. Sana seve seve küçük bir pizza yapacağım. Unu dökeceğim. Suyla dolduracağım. Biraz tereyağı dökeceğim. Ve hepsini karıştıracağım. Sana muhteşem bir pizza yapacağım. Şimdi hamuru açtım ve domatesleri keseceğim. Onları şimdi bir karıştırıcıda öğüteceğim. Çünkü bu bile biraz fazla. Hazır. Şimdi domates sosu yapacağım. Bu çok lezzetli olacak. Ve tabii ki peyniri rendelememiz gerekiyor. Çok küçük olacak ama çok lezzetli. Ve şimdi sucukları keseceğim ve üzerine dağıtacağım. Tamamdır. Küçücük mutfağımızı kullanacağım. Küçücük fırına göndereceğim. Şimdi harika bir hamurum olacağım. Ben gayet iyiyim. Ah, bu ne böyle? Hamura ne oldu? Koparamıyorum. Neyse. Böyle yapacağım. Onu kızartacağım. İşte bu. Sandviç pizzası yapacağım. Ekmeği tavaya koyacağım. Harika. Yumurtayı kıracağım. Karıştıracağım. Ve böyle üzerine dökeceğim. Ve üzerine domates ve sucuk ekleyeceğim. Harika bir tarif bence. Ve tabii ki peynir tam gereken. Fazla fazla bol bol rendeleyeceğim. Harika, çok iştah açıcı görünüyor.
Hazır. Aa, soğan mı? Hayır, buna ihtiyacımız yok. Durun bir dakika, bu ne koku? Hayır, pizzama ne oldu böyle? Hayır, korkunç. Simsiyah şimdi. Ama hiçbir şey olmamış gibi davranalım. İşte benim pizzam geliyor, küçücük. Hmm, mis kokuyor. Bu da ne böyle? Neden bu kadar çok şey getirdi? Çünkü ben çok ciddi bir iş yapacağım. Tüm bir şeyi alacağım ve içine her şeyi dökeceğim. Kocaman bir pizza yapacağım. Su ekledim. Hazır. Küçücük pizza hiç ilginç değil ve hiç de doyduramaz. İşte bu kocaman kürek tam gereken. Şimdi karıştıracağım ve müthiş bir hamur olacak. İşte bu bana gerçekten gerekli olan şey. Sadece hamuru açacağım ve dökeceğim. Bir sürü hamur var. İşte açıyoruz. Ama burada sade bir oklava işe yaramaz. Bir kase domates salçası dökeceğim. Şimdi süreceğim onu. Ve böyle bir fırçayla dağıtacağım. Bu hacimler için sadece yapı malzemeleri gerekiyordur. Ve bu kullanışlı rende ile bir peynir yapacağım. Onunla uzun süre uğraşacağım. Özel bir pizza için özel bir rende. Ve şimdi tüm bir dağ peyniri yapacağım. Ve tabii ki sucukları unutmayacağım. Pekala. Mikrodalgaya sığmayacak ama ne yapacağım? Bunu önceden düşünmeliydin. Vay canına, bir şeyler bulmam gerekiyor. Tabii ya. Ne yapmayı planlıyorsun? Şimdi göreceksiniz kızlar. Onu elektrikle ısıtacağım. Evet. Sadece bir iki dakikalık iş. Ben sadece bir dahiyim. Okulda fizik dersini çok seviyordum. Şimdi onu kendim yemek istiyorum ama.
Wow.
Çok iştah açıcı. Umarım pizzam yanmış olsa bile çok lezzetli olur. Vay canına. Hepsi ne kadar eğlenceli. Aman tanrım. Vay canına, bu inanılmaz bir pizza. Onu yemek istiyorum. Ama küçücükle başlayacağım. Hmm, bu minicik olsa da inanılmaz derecede lezzetli. Ee, bu ne böyle? Hiç hoşuma gitmiyor. Garip bir pizza. Simsiyah, tadına bile bakmayacağım. Tamamdır, bu kocaman pizzayı deneyelim. Ay, bunu çok seveceğim eminim.
Aa, bu inanılmaz. Tabii ki bu kazanıyor. Evet, harika. Ben kazandım. Bu hiç adil değil. Şimdi bana böyle güzel bir pasta yapın. Onu çok istiyorum. Tamam, seve seve. Pekala, başlıyorum. Öncelikle kurabiyeleri alacağım. Böyle bir yere koyacağım. Ve şimdi onları paramparça edeceğim. Evet. Şimdi küçük bir kurabiye tozum var. Harika, buraya tereyağı ekleyeceğim ve küçücük kaşıkla karıştıracağım. Ve şimdi onu kalıba ekleyebilirim. Dikkatlice. İşte bu ayıcıklar da gerekiyor. Onları pişireceğim ve güzel jölem olacak. Bakalım. Evet, süper pastam için tam gereken. Harika kekler, harika tatlar. Şimdi de üzerine sarı ekleyeceğim. Ve yani rengarenk katmanlar yapacağım. Böylece rengarenk bir kekim olacak. Ve üzerine kırmızı ve tabii ki çikolata. İşte bu, gökkuşağını da unutmadım. Tam sipariş edildiği gibi. Burada küçük bir bulut bile çizeceğim. Baksanıza, bu sanat eseri. Çok sevdim. Ben de çok iyiyim. Bu çikolatalı keklerden yapılmış bir pasta olacak. Vay canına. Vay be, ne kadar güzel yapmış. Ama benimki hiç güzel görünmüyor. Ama benim bir fikrim var. Harika bir şey yapacağım. Kekleri en lezzetli sarı kremayla ıslatacağım. Ve ne kadar çok varsa o kadar iyi olur. İşte böyle. Ve sonuncusuna tabii ki daha fazla krema ekleyeceğim. Fazlasını keseceğim. Çünkü ondan güzel bir şey yapacağım. Ördek oldu. Ve şimdi parlak sarı renk. İşte bu. Baksanıza, çok güzel oldu. Hepsini güzelce dağıtıyorum. Çok iyi. Çok lezzetli ve çok güzel. Gerçek bir ördek yavrusundan ayırt edilemez. Ah, bu da ne böyle? Ee, çok ilginç. Tamam, biraz kaldı. Süper. Çok iyi. Rengarenk kekler. Ve birazcık daha. Evet. Bu bir piramit pastası olacak. Evet, hazır. Afiyet olsun.
Vay canına, her şey ne kadar güzel. Bu küçücükle başlayacağım. İnanılmaz derecede havalı görünüyor. Aa, ne kadar lezzetli. İnanılmaz. Jelibon da var, çikolata da var. Aa, peki bu güzel ördek ne böyle? Muhtemelen çok lezzetli. Evet, gerçek bir ördek yavrusu pastası. Bununla banyoda yüzerdim. Aa, bu ne böyle? Vay canına, ne kadar uzun. Acaba bu küçük bıçakla böylesine kesebilir miyim? Evet, bu inanılmaz. Neler oluyor? Aa, hayır, düşüyor. Durun lütfen. Aa, korkuyorum. Aa, beni ezdi. Hayır, kurtarın beni. Of, korkunç. Aa, hayır. Kocaman bir pasta beni öldürmek istiyordu. Kazanmayacaksın sen. Ama bu ördek kazandı. Aa, evet, boşuna uğraşmıyordum. Çok mutluyum. Şimdi bana böyle bir yumurta hazırlayın. Çok kolay. Aa, tamamdır. Hiç sorun değil. Şimdi sana öyle bir yumurta yapacağım ki. Yani ağzın sulanacak. Başlıyorum. Ya ne yapıyor? Hiç de iştah açıcı değil. Ama ben çok küçük olsa da çok dikkatlice yapacağım. Küçücük olacak ama çok lezzetli ve çok sağlıklı. Ve tarifi çok havalı. Şimdi böyle ayırıyorum. Ve sonra böyle karıştırmak yerine ayrı ayrı kızartıyorum. Önce beyazı, sonra sarısı. Baksanıza, küçücük yumurtalar oluyor. Ve yanına güzelce kızarmış pastırma koyacağım. Evet, harika iş çıkardın ama benim de güzel yemeğim olacak. Şimdi klasik tarife göre yumurta pişireceğim. Ama her iki tarafta kızarmalı. İşte böyle. Ay. Bu ne böyle? Neden yumurtayı kafama atıyorsun? Al şunu. Hayır. Çok uğraşmıştım ama aptalca bir şey oldu. Küstüm. Neyse, şimdi tüm bu yumurtaları dikkatlice fırın tepsisine döküyorum. Çünkü basit bir tava bu hacimle başa çıkamayacak. Ve şimdi hızlı olmak için bu saç kurutma makinesini kurutacağım. Pekala, iyi iş çıkardım. Tamam, al şunu. Afiyet olsun. Vay canına, çok ilginç yemekler. Ama şununla başlayacağım. Çok lezzetli ve çok küçücük. Hmm, pastırma hiç de fena değil. Bakalım burada ne varmış. Peki görünmüyor. Aa, hayır, tadı da öyle. Tamam, bu kocaman bir yumurtaya bakalım.
Ne? Pişmemiş mi? Ay, iğrenç. Bugünün kazananı işte bu küçücük yumurta. Evet, sonunda kazandım. Evet. Bugün bizimle harika bir video izlediniz ve yürekten eğlendiniz. Daha fazla eğlenmek ya da eğlenceli videolar izlemek istiyorsanız onları kanalımızda bulabilirsiniz. Hadi görüşürüz.